Yani challenging dedikleri İngilizce'de, yani hani deneyimlerimizi kullanacağız ama yine de evet, burada bir gezi kitabı göstereyim arkadaşlar. Gezi, şu an konumuz gezi oldu. Explore, evet, travel. Biraz öğrenme karşıtı bir ülke, aynı zamanda biraz ge- gezme karşıtı bir ülkede yaşıyoruz ama her şeye rağmen geziyoruz arkadaşlar. Küçük Prens'in ruhu şad olsun. Daha doğrusu Saint-Exupéry kitabı yazan. Evet, Almanca öğrenmek bahane, gezmek şahane arkadaşlar. İsviçre şahane, Avusturya şahane derken işte gerçekten ciddi ciddi gezi planlıyoruz ve planın taslağı şöyle arkadaşlar, hemen anlatacağım. Güzel bir arka plan gerekiyor. Evet arkadaşlar, gezmek kadar güzel bir şey yok harbiden. Yangın olmayan, bol yağmur yağan yerler planlıyoruz aslında. Evet arkadaşlar, çok gezen biriyle konuştum bugün. Onunla biz çok uzak, yani Akdeniz sahillerinde tanıştık. Tanışıyoruz yani. Ee, İzmir'den Ankara'ya gelme planı var. İşte işin içinde Eskişehir var, Karadeniz var. Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu. O biraz da Karadeniz'i genel olarak merak ediyor. Ben de onu gezdirmeyi planlıyorum. Tabii şu an Karadeniz'de olan arkadaşlarımıza da güveniyoruz. Onlardan birine mesaj yazdım. Ben normalde Ünye'ye Eylül-Ekim'de de geleceğim. Ama bu sene Karadeniz'e çok kez gidip çok daha fazla yer görebilirim. Yani beşinci Rize olarak, il olarak Rize'yi planlıyorum mesela arkadaşlar. <clears throat> Normalde Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu şeklinde dört il planlıyoruz. Ki Eylül, Ekim de öyle olacak muhtemelen. Ama şu anki gezilerde Rize'yi falan da düşünüyorum açıkçası. Giresun ve Rize özellikle. Giresun, Rize, Trabzon tam olarak dört yedi il arkadaşlar aslında. Evet, bu yedi il üzerinden planlıyorum. Rize'ye kadar yani tam olarak aslında Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Yani Kastamonu'dan Rize'ye kadar arkadaşlar otuz yedi, elli üç her ikisi de asal sayı. on ikinci asal sayıdan on altıncı asal sayı oluyor. Neyse.
Neyse, bu biraz normalde dil videoları, öğrenme videoları yapıyoruz arkadaşlar. Bu biraz gezi videosu. İşte bugün benim elime bir liste ulaştı. Türkiye'nin en iyi illeri diye. Listede Çanakkale, Muğla ve şey vardı arkadaşlar. Aa, Sinop ve Muğla'yı çıkarmışlar. Çanakkale, Eskişehir ve nereye koymuşlardı ya? Ha, Bartın'ı koymuşlar bir de arkadaşlar. Bartın hatalı ama Çanakkale ile Eskişehir doğru da. Yani Muğla, Sinop ve Çanakkale'yi benzetiyorlar normalde. Evet, böyle bir videoda bile troller var ya. Çok komedi harbiden. Ya tamam, düzgün şeyler yazın. Alakasız şeyler yazmayın. Konumuz gezmek arkadaşlar, tamam mı? Tamam, aynı şeyi tekrar tekrar yazmayın çünkü silinecek yani sürekli yazdığın şeyler. Bir noktada silinmeyin yani. Yazma özgürlüğünüzü kaybetmeyin. Yine başka sayfaya gidecekseniz gidin tezelden. Ya yolculuğu çok iyi planlıyoruz da işte özel araçla gezmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Karadeniz'in yolları da kötüdür biraz. Vallahi işte Rize'ye kadar gidebilirsem Kars'a da gidebilirim arkadaşlar. <clears throat> Ben Erzurum'dayken gitmeye çalışıp gidemediğim bir yer Kars. İşte Rize'ye kadar gidebilirsem oralara da giderim. <clears throat> Trabzon, Gümüşhane, Bayburt hepsi var planda aslında. Genel olarak Eylül'e kadar tüm Karadeniz'i gezmeyi planlıyorum arkadaşlar. Eksiksiz. Daha önce çok gittim aslında. Ama orası da değişken bir coğrafya tabii. Normalde sonbaharda da belki Mardin, Diyarbakır, Hatay, Mersin, yani tüm Türkiye'yi çok nitelikli Türkiye turları planlıyorum arkadaşlar. Şimdi Türkiye ile ilgili şöyle bir gelişmeler var. Bu, bu sene tüm, yani buna Bodrum, Çeşme, Datça dahil her yer sinek avlıyor arkadaşlar. Her yer bomboş. Size yalan söylüyorlardır eğer herhangi bir yer popüler ve pahalı diyorlarsa, tamam mı? Yani Datça'nın mesela e, pahalı olduğunu söylemişler. O da yalan bilgi arkadaşlar. Şu an Türkiye sınırlarında pahalı herhangi bir yer yok buna. Kemer, Bodrum ve şey de dahil yani Datça. Çünkü hepsi sinek avlıyorlar. Yani oralardan yerel insanlar da tanıyorum. Kalkan'dan falan. Nitelikli tatil planlıyorsanız yardımcı olabiliriz büyük bir ihtimalle. Ama önce bizim keşfetmemiz lazım. Biraz beklemeniz de gerekebilir arkadaşlar. Önümüzdeki sene kesin bu hizmeti sunacağımdan eminim de. Seneye bu zamanlar ya da Mayıs'tan itibaren Çünkü artık Türkiye'de boş vermişlik işte hani herkesi dumura uğratıyorlar ya. Mesela artık zaten biliyorsunuz Almanya'da yurt dışında yaşayanlar da Türkiye'ye gelmiyorlar tatil için. Bodrum'da da sadece dondurma yiyip direkt Yunan adalarına geçiyorlarmış arkadaşlar. Kimse Bodrum'da durmuyormuş. Bu neredeyse kesinleşti yani. E, Datça'ya da gittikleri tartışılır yani. Datça da boş, Bodrum da boş. Fethiye, Kemer, Çeşme hepsi bomboş yani şu an. Tamam mı? O yüzden bu sil baştan bir turizm üretmek lazım. Nitelikli turizm. O zaman yabancılar da gelir, turistler de gelir. İnsanlara değer veren bir turizm anlayışı lazım. Hani sanki bu Türkiye'nin geçmiş problemlerini bahane edip inadına insanlara kötülük eden bir turizm sektörü var diye arkadaşlar. Hani inadına yanık döner bir de fahiş fiyata satıp bir de içine sinek böcek koyuyordur onlar, emin olun. Sırf kötülük olsun diye yaptıkları için her şeyi. Ama artık onlardan yavaş yavaş kurtulacağız gibi geliyor. Öyle görünüyor yani. Tabii bu ağaçsız tamamen beton distopik görüntüleri muhtemelen Araplara peşkeş çekecekler ama ona engel olabilecek biri değilim ben açıkçası. Ama yine de mevcut yerlerde turizmin düzelmesi için bir şeyler yapılabilir arkadaşlar. Özellikle Karadeniz'de ümit var yani. Karadeniz'de de turizm var sonuçta. Oraya da çok insan gidiyor. Özellikle yazın sıcak mevsimlerde. Yani Karadeniz'dekiler de sinek avlıyor ama onlar biraz daha hani iyi iletişim kuran, sözden anlayan, biraz yapıcı insanlar genel olarak. Karadeniz'in insanı yani yüzeysel tanışma periyodundan sonra iyidir. Buna Trabzon da dahil arkadaşlar. Trabzonlar da temelinde çok iyi insanlar ama ilk tanışınca biraz şoka girebilirsiniz tabi. Rize için de geçerli. Giresun için de geçerli hatta. Yani Orta Karadeniz biraz daha ılımlıdır. Oranın insanları daha yani batıdakilere benzerler. Ama insandan bağımsız tabii biraz Karadeniz'in yerel kültürünü de araştırmayı planlıyorum. Oradaki mevcut kitapçılarda vardı arkadaşlar işte Lazca, Gürcüce, yerel diller, yerel kültürler. Tüm bunlarla ilgili kapsamlı bir şey de planlıyoruz. Abi mesele sadece Kars mı ya? Kars'ı gündeme getiriyorsunuz da Kars'a gitmeden gidilecek bir sürü yer var. Yani Kars, yani bu turizm konusunda herhangi bir adım atamamış bir vilayet arkadaşlar. Çabalarını görmedim henüz. Erzurum bile oradan daha turistik görünüyor. Ya bir, bu memleketçilik var ya, hiç iyi bir şey değil arkadaşlar. Bu da herhalde Türkçe öğrenemeyen birisi arkadaşlar.
Yani düşünün, insanlar iki harf, üç harfli harfin ötesinde kelime yazamayacak konumdalar. Üzücü bir şey. Galiba o da Kars yazmaya çalıştı harfleri bilmediği için. Kars dört harfli arkadaşlar. Dört harfli Kars yazamadığı için öyle yazdı. Ke Kers yazdı. Bir şeyler yazdı işte. Ha, Ukrayna'da öyle bir şehir var aslında değil mi arkadaşlar? K ile başlayan. Kerson diye bir yer var. Kerson yazmaya çalışıyordu galiba. İşte o kadar yazabildi o da. Annesinin babasının hesabından giren çocuklar var galiba arkadaşlar. Neyse biraz yüz yüze konuşalım bakalım ne olacak. Mükemmel bir plan yaptık arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Başarılı olursa bunun çoğu insana faydası olabilir. Yani özellikle Ankara ve İzmir'de. O arkadaş İzmir'de yaşıyor çünkü. İzmir'in de çok güzel bir yerinde yaşıyor yani. Bayağı İzmir'in en iyi yerlerinden birinde yaşıyor. Yani öyle birini memnun etmek de zor tabii. Ya Sinop olsun, Kastamonu olsun. İşte Uzunkum, Atakum derken Samsun Atakum, Ünye Uzunkum, işte Hoynat plajı, Perşembe, Yasonburnu falan. Güzel yer çok arkadaşlar. Türkiye'de insanlar genelde kendi ilçeleri dışında bir yer bilmiyorlar. Kendi köyleri, kendi vilayetlerini bilmiyorlar. O açıdan biraz Amerikalılara benziyorlar Türk insanları. Gezmek, okumak Türkiye'de sevilmeyen iki şey arkadaşlar. Ama bunları değiştireceğiz her ikisinde. Hem okumanın hem de gezmenin nefret edilmedi. Ya sen de o kadar kötü bir cümle yazıyorsun ki ne yazdığını kimse anlamıyor. Evet arkadaşlar, önce bir yazı yazmayı öğrenin ya. O hepsinden daha önemli. İnsanlara hitap etmeyi öğrenin. İnsanlarda Çorum Yozgat sendromu oluşturmayın ya. Eskişehir diye de bir yer var Türkiye'de değil mi? Pozitif düşünün biraz. Neyse ya, mecbur kalmadıkça yazmayın arkadaşlar. Burası bir eğitim sayfası. Yazdığınızda yanlış anlıyor insanlar zaten. Konu ne burada? Karadeniz gezisi. Ya bak sen işte yazdığın o saçma mesaj üzerine o da daha kötüsünü yazıyor.
Cimbom'dan daha gerçek olduğu kesin arka planda. O takımın ismi Cimbom değil, Galatasaray bu arada. Adam Galatasaray Cimbom yazmış, hala insanlara bir şey öğretmeye çalışıyor. Galatasaray saygın varsa zaten Cimbom ismini kullanmazsın yani. Artık bir üniversite bile Galatasaray'sın. Adam denizin içine bile hakaret etti ya. Denizin mavisine, dalgalarına. Ya niye bu kadar saldırgan insan birikti Türkiye'de arkadaşlar, ben anlamadım ki. Hani annesinin babasının hesabından giren çocuklar mı bunlar sadece? İşte sizin masum gibi görünen mesajınızın üstüne gelip daha saldırgan bir şey yazabiliyorlar. Çok önemli. Vallahi bunlar Trabzon'u, Rize'yi aratır yani. Neyse on beş dakika yeterli herhalde arkadaşlar. Başka seanslarda görüşelim. Neyse birileri geldi. Tekrar muhabbet edelim arkadaşlar. Onlar millete saldırıyor diye sonlandıramayız değil mi? Biraz daha uzatalım bakalım ne olacak. Biraz düzgün yazmayı öğrenemediniz mi ya? Siz düzgün Türkçe bilmiyorsanız size İngilizce, Almanca da öğretemeyiz arkadaşlar. Bu da yazmak istiyor, tersten yazıyor. Nisa dediği de bir ada ismi. Tamam. Konti de gün batımı demek. Gün batımı ve gün doğumunu düzgün yazın biraz, tamam mı? O şekilde Alba yani. Nisa da ada demek. otuz dört değil alanın kodlaması bu arada. Hmm. Evet, bazıları troll olmayı bile, troll bile olamayacak kadar negatif zekalılar arkadaşlar maalesef. Bunlar trollük yapmayı bile beceremiyorlar. Bir gün doğumunu, gün batımını bile yazamıyorlar yani.
Ya sıcak havanın etkisi olabilir arkadaşlar. Bunların zaten beyin hücreleri az, bir de sıcak havanın etkisiyle iyice azalmış görünüyor. Çok bu kadar troll hiç olmamıştı videoda. Karadeniz kelimesi mi trolle vesile oldu, ben anlamadım ki. Düşünün, Karadenizliler bile Karadeniz'e gitmiyor ya. Terk edilmiş bir coğrafya gerçekten. İstanbul'da yaşıyorlar, gitmiyorlar oraya. O çılgın Karadeniz. Neyse yeter arkadaşlar bu kadar artık. on yedi dakikayı bulduk. Çanakkale hala en iyi iller listesinde sıralamada yerini koruyor. Yani artık kimin sıralaması ben de anlamadım. Ama bu mevsimde Karadeniz daha iyidir arkadaşlar.